Herkese merhaba. Bu videoda Samsung telefonlarda nasıl ekran kaydı alabileceğimizi göreceğiz. İşlem başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve katıl üyesi olarak maddi destekte bulunabilirsiniz. Ekran kaydını başlatmak için bildirim panelini iki defa aşağı kaydırıyoruz. Panel üzerinde ekran kaydedici seçeneğine dokunuyoruz. Açılan pencerede hangi seslerin kaydedileceğini ve dokunmaların gösterilip gösterilmeyeceğini belirliyoruz. Daha sonra kaydı başlat butonuna dokunuyoruz ve üç saniye sonra ekran kaydını başlatmış oluyoruz. Kaydı duraklatmak ve devam ettirmek için bu butonu kullanabilirsiniz. Son olarak kaydı bitirmek için bu butona dokunuyoruz. Kaydı tamamladıktan sonra aldığınız ekran kayıtlarını galeride görebilirsiniz. Bu şekilde telefonun ekran kaydını alabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.